Lavantanın ne kadar güçlü ve faydaları olduğunu çoğumuz yeterince bilmiyoruz. Sadece bir kokudan ibaret değil. Cilt bakım ürünleri ve kremlerden, mumlara ve temizlik ürünlerine sessizce büyük işler başarıyor. Lavanta her yerde karşımıza çıkıyor. Cilt bakım serumlarında, losyonlarda, şampuanlarda gerçekten birçok alanda kullanılıyor. İltihap karşıtı, cildin daha hızlı iyileşmesine yardımcı oluyor. Aromaterapide difüzöre birkaç damla damlatmak stresi azaltıyor, uyku kalitesini artırıyor, gerginlik kaynaklı baş ağrılarını hafifletiyor. Tıbbi olarak araştırmalar lavantayı doğru kullanıldığında azalmış anksiyete, daha hafif uykusuzluk, hatta ağrı kesici ile ilişkilendiriyor. Aynı zamanda mikrop öldürücü özelliği de var. Merhemlerde, sabunlarda küçük bir tavsiye, yastığınıza iki üç damla ekleyin. Masaj için taşıyıcı yağda yüzde bir iki oranında seyrelterek kullanın. Lavanta çok çeşitli alanlarda kullanıldığından ve birçok faydası olduğundan bazı ülkelerde ona bitkilerin kraliçesi de denilmektedir. Lavanta hakkında daha geniş, ayrıntılı ve faydalı bilgileri kanalımızda sizlerle paylaşacağız. Takipte kalın, sağlıkla kalın.